Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Skibidi Toilet Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Skibidi Toilet oyunu daha açılmadı. Bekleyeceğiz. Hadi, hadi. Hadi abi. Ben bu oyuna girip geleyim arkadaşlar. Bu iki saat yoksa bizi bekler. Gene pek girdi ya. Oyun, çekiş, oyun sesi çok fazla, o yüzden biraz kıstım. Hadi bakalım. Girmedi daha. Girdi, hadi gir. Hadi arkadaşlar, oyunun adı gelmiş zaten. Dur ben bir girip geleyim arkadaşlar, yoksa olmayacak. Sonunda oyuna girebildim arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapacağım. Standart mod olsun bu arada. Ama zor mod olsun ya. Ne yapacaktım? Şimdi oyuna girelim. Size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yapacağım duyuru. Arkadaşlar eğer kanalımız elli bin, elli bin aynen aynen elli abone olursa yüzümü gösteriyorum. Evet, birazcık duygusal bir mala benziyorum zaten. Pek de görmek istemeyebilirsiniz. Ay görmek göster. Ben de göstermek <laughs> istiyorum arkadaşlar. Yalan olmasın. Arkadaşlar geliyorlar. Buluncur yardım et. Lan oğlum. Pis saldırıyorlar. Parfüm kafası. Ben çok sakinim. Buluncur sağ ol. Hadi abi. Şimdi bu kamerayla ilgili kamerayla her şey yapalım da. Uf, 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 saldır saldır saldır. Uf, ama öldük ya. Bir dakika tam.
Öldür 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 öldür. W W nokta nokta. Bomba bomba. Üf, çok iyi öldürdük ha. Çok iyi. Hadi bakalım. Bir sağ aşağıya yukarıya aşağıya. Fırçala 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 böyle vuracağım. O skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum. Geber. Ha, ha. O elmas severim. Çok zenginim. Hayır Creeper, hayır. Hayır Creeper patlayacak. Skibidi tuvalet. Buyur skibidi dayı dayı dayı. Çok iyi. Şöyle aşağıya yukarıya gebert, aşağıya yukarıya. Gebert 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 gebert. Şöyle arkadaşlar hemen takır takır öldürüyoruz. Bakalım bugün bunda ne kadar. Ben biraz oynadım arkadaşlar, yani bayağı. Biraz değil, bayağı oynadım. Yani bu kadar buralara, buralara kadar geldim. Bakalım buradaki karakter için iki yüz elli istiyor. Ya biriktiririz ya. Zaten iki yüz. Şurada bir kırk otuz sekiz mi ne kalmış? Daha şöyle yarış. Skibidi skibidi skibidi. Skibidi skibidi skibidi. Skibidi. Skibidi dom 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 yes. Skibidi dom dom de de. Şöyle hemen bir sağ bir sola, bir sağ bir sola. Geber lan. Uf. Uf. Geber lan. Geber lan. Hayır. Düştük lan. Gebert. Gebert. Hı. Hadi az biraz az kalmış ya, biriktiririz. Şöyle baltamda bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Hadi oğlum, iki tane düşman kalmış. Nerede ki onlar? Heh, tamam bitti. Şöyle oh, uf, gelseniz gelsin o düşmanlar bakayım. Sen onları öldür, ben de bunu. Uf. Uf. Hemen. Dın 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 dın. Üf, üstüme düştü ya.
Gel lan, gel lan. Gel lan babana. Benle mi savaşacaksınız lan? Benle mi lan? Siz bana beni öldürmek için kırk fırın ekmek yemelisiniz. Ama onlar mis gibi Polat karakteri ve zaten beni tek de öldürür. Ama onlar sadece. Yani yanlış bilgi vermeyelim. Ölürüm ben de. Turuncu Irman'a yardım ediyoruz. İyilik yaptık. Aa, biriktirmişiz lan. Oluştur diyelim bakalım. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Geber. Geber. Neredesiniz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm. Tamam hadi bakalım. Geberdiler. Bir bakalım diğer düşmanlar nerede? Ha, tamam. Şunu bir şey yapalım. Bir tane pet açalım. Nerede olsun? Vaka diyelim. Temel vaka. Açalım bakalım ne çıkacak? Ne çıkabilir ki? Çok roket fırlatıcı mı? Uf, çok iyi bir şey çıktı. Üf, bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım. Üf. Lan. Çok da iyi bir şey ha, kötü bir şey de değil. Lan. Çok iyi lan. <laughs> Artık düşmanlara, büyük düşmanlara, iyi düşmanlara da bunlarla bununla savaşalım. Bakalım. altmış düşman. Nerede acaba? Bakalım. Artık tutanlar yarış yapanlar sonra bana. Bakalım. Bir dakika lan, baltayı da takarsak. Tamam.
Tutamıyorum. Ben geldim. Ay. İyice dalmışım. Gözyaşlarım çocuk. Ya sen ne yapıyorsun ya? Adam rahat. Hadi gelsinler de onları baltamla sökerim. Sökerim. <laughs> Aynen. Baltamla bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Gel lan. Gel lan. Hadi geber. Geber. Sizi sevmiyorum. Bir, iki, üç, sağ. Beni lazerle mi öldürmeye çalışıyorsun lan? Al sana düşman, al sana bomba. Bir dakika tuvalet. Lan. Üf geber. Çok uzaktan saldırıyorum. Karanlık yollardan geçtik zehir gibi. Geberin lan. Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım Bombasa. Aha. <laughs> Öldüm lan. Zor olduk. Lan lan. Oy oy oy. No I know what's it. Oh kır adam geldi adam ya. Adam adam gibi adam. Hadi öl lan. Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Hadi vakum. Vakum öl, vakum öl. Öldü. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar siz bir tuvalet izleyenleriniz kaç kişi? Uyuyorlar lan. Uyumayın lan. Savaş lan benimle. Savaş lan. Sizi bombamla alt edeceğim.
<laughs> Sen geber. Şöyle o teker teker gelin lan. Abim teker teker lan. Siz kime şeker? Aha. Bir ölsene ablam. <laughs> Hadi bakalım. Ne geliyorlar be. Üf, hadi be. Fucking bitch. Uf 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 uf, hadi geber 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 geber. Kaç randırırı. Ah öldüm. Kaç randırırı. Aha abim bir daha lan. Bir sus bir dur lan. <laughs> Hadi night to the babuji. Babuji. Hadi yirmi kaldı eğer Plungerman aç. Hadi. Hadi gelin lan size böyle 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 yapacağım. Oha uçtuk lan. Şöyle. Hadi ben seni bombamla öldüremem mi lan? Sende bomba varsa bende de var lan. Oha gelmiş. Gelmiş geliyor.
Orada bir sürü var. Diğerlerini öldürürsek hiçbir şeyler. Hadi lan. Oha, hadi bakalım. Hmm. Aslında bu iyi ya. Bununla devam ederiz bence de. Gel lan. Gel lan. Gel, kime şekil yapıyorsun? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım soyadım ölüm lan. Geliyorlar lan. Tutanları yok. Ne vereyim abi? Hadi güzel bir şey var. Hı? Ne verdi bakalım. Ben Fatih'in kafası olmaya devam edeceğim. Check. Arkadaşlar videoyu artık bitirmem gerekiyor. Son bir şey yapalım bakalım. Bir düşman daha öldürelim. Gelsin tam üstü önüme düşsün de ben onu onu füzemle öldürüvereyim. De. Allah, bunu öldüremem işte. Bunu öldüremem işte. Lan oha, teker teker abim teker. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.